Efe.
Ne?
Merhaba de arkadaşlara.
Merhaba. Bugün parkada.
Biz nereye geldik?
Park.
Evet, parka geldik değil mi? Bisikletimizi de aldık.
Evet.
Şimdi parka doğru gidiyoruz ablayla beraber.
Yaşadık biz onu dün.
Neye bineceksin sen bugün? Ablası sen istersen.
Tamam. Hayır.
Aa, salıncaklar dolu.
Bak bak bak.
O zaman kaydıraktan mı kaysak?
Evet. Ona çok Olur.
Ablası olur mu kaydıraktan kaysak?
Ona çok küçük.
Salıncaklar mı çok kötü?
Bir kere
Efe, sen salıncaklardan korkuyor musun oğlum?
korkuyorum.
Neden?
Çok ağlayacak. Bak ona küçük anne bak. Bilmiyorum.
Evet, köpek orada yatıyor. O zaman inelim biz.
Eminim.
Evet.
Çıkmıyor. Çıkmıyor.
Ay çıkma. Çıktı. Bunu da açalım. Hadi in bakalım. Nereden kayacaksınız? Ablası koş sen de. Korkma bak ablan yanında Efe.
Ben de burada.
Üf. Kay. Aferin oğluma.
Efe ben de gel.
Bak abla da kayıyor.
Ama bunlar bana küçük. Ben bir de yapmıyor.
Ne yapmıyor? Köpek bir şey yapmıyor değil mi size?
Bu sefer Efe sen Efe sen oradan kay, ben buradan kay.
Aynı anda kayın.
Bekle Efe. Bir, iki, üç. Efe sana.
Daha büyük. Şuradaki salıncak boş ama.
Efe bak.
Efe kaydıraktan kaymak istiyor. Salıncağa binmekten korkuyor.
Bak.
Ne var orada? Burada da mı kaydırak var?
Evet. Buradan kayacağım. Ben buradan kayacağım. Ben buradan kayacağım. Çok eğlenceli.
Çok güzel.
Ben gidiyorum.
Efe bisikletin orada kaldı.
Meme nereye gitti?
Bisikletini almaya gitti. Bisikletin orada kaldı oğlum.
Çok sıcak mı? Çok sıcak.
Çok sıcakmış değil mi?
Ben sen buradan kayacağım. Buradan kayacağım. Çok eğlenceli.
Efe. Salıncağa da bin bence. Ablası sen boş yer bulursan salıncağa bin. Kay bakalım bir, iki, üç. Hü, abla da kayıyor. Efe sonra biraz sahile gidelim mi? Denizi seyretmek ister misin?
Hayır.
İstemiyor musun?
Benim
Bekle dur ben bekle çekeyim seni. Efe nereye? Efe.
ne?
Efe sen şurada saklan. Abla seni bulsun, çık oraya. Bak bak yok yok şuraya çık. Şuraya çık. Çık çık. Nizeynep Efe yok, saklandı.
Nerede Efe?
Saklan. Saklan buraya, saklan saklan saklan. Şşş. Eğil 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 eğil. Nizeynep Efe yok. Nereden bulacağız biz Efe'yi? Eyvah kayboldu. Nerede Efe? Ay buradaymış Efe. Yavaş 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 düşeceksin yavaş.
Anne ben salıncak.
Koş ablası sen salıncağa.
Hayır korkmasın.
Niye abla salıncağa gitmek istiyor?
Niye?
Nizeynep sen sallan kızım. Efe. Hadi sen de kaydıraktan kay.
Nerede sancak var? Nerede sancak var?
Bak şu boşalınca şuna binersiniz tamam mı? O da güzel. Ablanla ikiniz olur mu? Olmaz mı?
Hayır, kanka.
Ablayla karşılıklı binersiniz.
Köpek.
Dokunma oğlum.
Gördüm. Yapma.
Efe sen sallanmayacak mı? Sallanmayacağım.
Hadi kaydıraktan kay o zaman.
Ben saklanacağım.
Kay.
Bir de saklanacağım.
Saklanacak mısın abladan? Şşt, ben söyleyeyim ablaya. Ni Zeynep, Efes yok, kayboldu gene. Yok. Neredeymiş? Ni Zeynep, Efe yok, kayboldu. Saklandı. Aa, buradaymış. Efe'cim şimdi arkadaşlara görüşürüz deyip evimize gidelim mi?
Hayır.
Biraz marketten bir şeyler alırız. Görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.